Hepinize tekrardan merhaba dostlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Proncu. Arkadaşlar bugün e, P U B G Mobile'de ana lobideki ses nasıl kapatılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bu en son sürüm olduğu için e, diğer videolarda yalan gibi gözükebilir ama bunlar da gerçek. E, ben de birazcık araştırdım ve ben de çekeyim dedim. E, arkadaşlar bunu yapmamız için Ee, <clears throat> sağ en alt köşede sağ en altta e, ok gibi bir şey var. Ona tıkladıktan sonra arkadaşlar burada ayarlar diye bir seçenek olacak. Ona tıklayacağız. Tıkladıktan sonra arkadaşlar eski videolardaki şeyler çıkacak. Seçenekler çıkacak. Şöyle göstereyim bazı videolar. Arkadaşlar araştırdım. Bak eski şeylerde, eski seçeneklerde bak böyle seçenekler oluyor. Bazıları bir yıl, ama ne, kalem işaretine basacaktım. Heh. Bazıları bir yıl, bazıları da iki yıl önce çekilmiş. Ben en son sürümdekini diyorum. Bakın bir görürseniz, e, son, en son sürümdekini görürseniz burada ses diye bir seçenek çıkmayacak direkt. Onu göstermek için hemen bir göstereyim size. Arkadaşlar buraya geldiğimizde dur bir daha göstereyim. En, en alt sağ köşede üçgen şey gibi ayarlara gidiyoruz. Arkadaşlar grafikler ve ses işareti var. Ben yanlış tıkladım. Ona tıkladığımızdan sonra arkadaşlar yukarı bakarsak burada en sonunda ses işareti diye bir şey görünecek. Ona tıkladığımızda ana ses değil, buradaki sesi kapatırsak full e, komple sesi kapatıyoruz. Her şeyi kapatıyoruz. Arkadaşlar buradaki müzik müzik diye bir seçenek var. Onu kapatacağız. Bunu full kıstığımızda ana lobideki ses gidiyor. Hatta fullleyeyim. Bakın müzik yok. Müzik iptal. Yok. Böyle arkadaşlarınızla konuştuğumuzda ya da kayıt falan çektiğinizde benim gibi ses çıkmayacak. Yani videonun kalitesi düşüyor yani öyle. Bana göre öyle yani. Size göre nasılsa artık. Videomuz bu kadardı. Kısaca e, editleyeceğim, öğreteceğim. E, size P U B G Mobile'de lobi, ana lobideki ses nasıl komple kapatılır onu gösterdim. Böyle bilgi videoları gelmesini istiyorsanız sadece izlenme olsun. Canınız sağ olsun. Yani daha ne diyeyim, ben bir şey istemiyorum. Sadece izlenmem olsun. Öğrensinler yeter. Hadi video benden bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Mutlu.